Bilgi düzensizliğinin arkasındaki bilişsel eğitimsel faktörler nelerdir? Psikoloji literatürü gösteriyor ki rasyonel düşünme azaldıkça yanlış bilgilere inanç da artıyor. Örneğin analitik düşünemeyip daha sezgisel düşündüğünüzde, yani içgüdülerinize, sezgilerinize, duygularınıza dayanarak akıl yürüttüğünüzde komplo teorilerine, paranormal inançlara, sahte bilim inançlarına hepsine inanç artıyor. Sahte haberlere de daha kolay aldanmaya başlıyorsunuz. Benzer şekilde eğitim seviyesi arttıkça komplo teorileri gibi yanlış bilgilere inanç azalıyor. Bu da eğitim arttıkça analitik düşünmenin artması, insanların olayların arkasındaki kompleks açıklamaları daha iyi anlamasından kaynaklanıyor.